Ile sarıl bana, sarıl bana.
Efendim kocaman alkışlar gelsin şöyle genç çiftlerimize. Hemen resmi nikaha geçiyoruz. Efendim birbirinden kıymetli şahitlerimiz var. Sizlere onları anons edeceğim. Şanlıurfa Milletvekili Sayın Zülfikar İzol, Sayın Fevzi Demirkol, Sayın Emin Bayram, Sayın Burak Şahin İlhan, Sayın Ömer Çelebi, Sayın Bekir Badıllı, Sayın Şerdil Karahan, Sayın İzmet Akıl, Sayın Bu, Sayın Nusret Karageçili, Sayın Hadi Altun, Sayın Mehmet Gönüllü, Sayın Süleyman Ergün, Sayın Selman Karahan. Efendim şahitlerimize kocaman alkışlar gelsin. Efendim resmi nikahımızı kıymak üzere Şanlıurfa Büyükşehir Belediye Başkan Vekili Sayın Faruk Bayık Beyefendi'yi de şöyle kocaman alkışlarla çiftlerimizin yanlarına davet ediyoruz.
Hiç kimsenin etkisi altında kalmadan Serhat Ferman Bey'le evlenmeyi kabul ediyor musun? Evet. Sayın Serhat Ferman Bey'e dönmek istiyorum. Kendi özgür iradenle hiç kimsenin etkisi ve baskısı altında kalmadan Aslı kızımızla evlenmeyi kabul ediyor musun?
Evet.
Şimdi
Diliyorum. Bir koca yastıkta kocasınlar diyorum. Allah hayırlı etsin.
Şahit oldum.
Değerli insan, ikisi de benim akrabam. Bu arada değerli insan olmanın bir daha burada önemini söylüyorum. Cihan İzol, Celal Özdiker ve pırlanta gibi çocukları. Şöyle bir görüntü var. Ben de iki cihan saadeti diliyorum. Bir ömür mutlu olsunlar.
Şahit oldum. Ömür boyu mutluluklar diliyorum. Hayırlı olsun diyorum.
Şahit oldum, Allah mesut eylesin. Şahit oldum, Allah mukaddes eylesin.
evet, artık imza törenimize geçiyoruz. Gençlerimizi imza için defterimizin başına alıyoruz. Buyurun efendim.
Evet, e, şahitlerimizin de imzalarını siz değerli misafirlerimizin huzurunda belediyemizin bize verdiği yetkiye dayanarak gençlerimizi bu dakika itibariyle
Ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Kızımız Aslı ve oğlumuz Ferman'a hayat boyu saadetler diler. Size ve şahsınızda tüm davetlilere selam ve sevgilerimi iletirim. Midyat Belediye Başkanı yirmi birinci dönem Mardin Milletvekili Aslı ve Ferman'a bu güzel günlerinde bir ömür boyu sürmesi temennisiyle mutluluklar diler. Siz değerli ailelere ve tüm misafirlerimize selam ve saygılarımı sunarım.
Ki severim İçimdeki hasreti bir duyabilsem, anlatabilsem belki beni. Urfalı Zeyno, Zeyno, Mardinli Zeyno, Zeyno nişanlı yüzüğü yaptırdım Antepli Zeyno, Urfalı Zeyno, Zeyno, Mardinli Zeyno. Var benim Urfa Zeyno, Zeyno, parmağıma benim.
Kızı kendane, kuşa kızı xezale, o xeski kemale, hay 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 gidi hay gidi hay hay gidi feytaki başına tezirave binasına taki. Ez kurfeki kur keçe sozemin rast
Özdiker ailesi için ve buraya gelen bütün misafirlere, yurt dışında dahi gelen misafirlere, yurt içinde gerek Diyarbakır, Urfa, Mardin, Malatya, İstanbul'da gelen bütün misafirlere ayrı ayrı teşekkür ediyorum.
Yani gerçekten bugünkü bu akşam sizlerle birlikte hep beraber bu güzel düğünde olmanın hep mutluluğunu beraber yaşadık.
Bırakmadı, hepsi Diyarbakır'dan, etraftan hepsi geldiler. Mesela diğerleri Diyarbakır'dan Değer ailesi geldi, Ensarioğulları geldiler. Kızıltepe'den Çelebi, Süleyman Çelebi rahmetli o da milletvekili geldiler. Hepsi bizim kültürümüzü de çok beğendiler.
Ben bir bir saydım avucuma günleri, sevdim yaşamayı, sevdim çiçekleri. Bir gülden öten diken ile sarıl bana, sarıl bana. Ben bilmezdim sevmeyi, sen koydun aklıma. Yağdır keder Ben sönmesin, yandım dersem içim.